Celil Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Te- teşekkür ederim. Çok çok iyiyiz.
Gayet güzel.
Evet.
Artvin'de devam ediyoruz Ardanuç'ta aynı şekilde.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi yöresel gıda dedik, tabii ki çok önemli bizim için gıda sağlığımız tabii ki de sağlığımız için, ama öncesinde burasının bir girişimcilik hikayesi var aslında. Nasıl kurulduk, nasıl kurulmaya karar verdik, onu alabilir miyiz?
Valla burada bu eksiği gördüğümüz için dedik ki bunu e, biz açalım, yapalım.
Hı hı.
Benim oğlum da daha önce de yine benim yanımda çalıştı.
Hı hı. Hı hı.
Ben yıllar önce zaten bu işlerle uğraşıyorum.
Hı hı.
elli yıllık bir esnafım.
Hı hı. Hangi ürünleri burada görebiliyorum Celil Bey? Buraya girdiğimde bir sayabilir misiniz?
Burada Ardanuç'ta, Ardanuç'ta köylülerimizin ürettiği malları burada pazarlama amacımız o.
Hı hı. Hı hı.
Kaşar peyniri, tereyağı, eritme peyniri, çeçil peynir.
Aynen. Hı hı. Baktığımızda petek ballarımız da var.
E, petek bal kendi üretimim.
Onlar da doğal.
O benim ayrıyeten zaten özelim o.
Ve direkt siz üretiyorsunuz. Ha, güzel, gayet güzel.
E, sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Çok teşekkür ederim bu güzel sohbetiniz için Celil Bey.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Bir şey değil.
Umarım başarılar dolu bir hayat sizleri beklesin diyelim nacizane.
İnşallah.